Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahveli şerbeti ve kuru inciriyle harika keki ve şahane kremasıyla çok beğeneceğinize emin olduğum inanılmaz lezzetli bir tatlı yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın kreması için muhallebimizi pişirerek başlayalım. Bunun için tencereye 2 dolu yemek kaşığı un ve 2 dolu yemek kaşığı nişastayı alıyorum ve üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. 4 su bardağı da sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar ekliyorum ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra muhallebiyi pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve muhallebiyi kısık ateşte sürekli karıştırarak başından hiç ayrılmadan pişirdim. Altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber güzelce karıştırıyorum. Daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve kabuk tutmasını önlemek için çırpma teliyle sık sık karıştırmayı ihmal etmeden iyice soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi kekimizde kullanacağımız kuru incirleri hazırlayalım. Ben 9 tane kuru incir kullandım. Fakat incirlerin büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre 8 ya da 10 tane kullanabilirsiniz. İncirlerin saplarını kopartıyorum ve bir nohut büyüklüğünde küçük küçük küpler halinde doğruyorum. Ve hepsini aynı şekilde doğradıktan sonra şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Kekimizin yapımına geçmeden önce şerbetimizi de hazırlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına 1 yemek kaşığı Nescafe ve 1 yemek kaşığı şekeri alıyorum. Daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1,5 bardak su ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisindeki kahve ve şekerin erimesi için arada sırada karıştırmayı ihmal etmeden şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi kekimiz için karıştırma kabına oda ısısındaki 3 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Daha sonra mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum.
Videoda gördüğünüz gibi rengi iyice açıldığında içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra mikseri bırakıyorum ve içerisine bıçakla dişe gelir bir şekilde doğramış olduğum 1 su bardağı ceviz ve doğrayarak hazırlamış olduğum kuru incirleri ilave ediyorum ve bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra kek harcımız hazır. Bu arada fırın kabını sıvı yağ ile güzelce yağladım ve fırınımı da alt üst 170 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken kek harcını boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve daha sonra kekimi önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekim benim fırınımda tam 25 dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kürdan testi yaparak kürdanınız temiz çıktığında fırından alabilirsiniz. Keki fırından çıkarttıktan sonra hiç soğutmadan üzerine kürdanla delikler açıyorum ve hazırlamış olduğum kahveli soğuk şerbetin tamamını üzerine döküyorum. Ve daha sonra keki iyice soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, bu arada pişirmiş olduğum muhallebi de iyice soğudu. Şimdi soğuyan muhallebinin içerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Ve mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Yaklaşık 2 dakikanın sonunda harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi ve tatlımızın kreması da hazır. Bu arada şerbetini dökmüş olduğum kek de iyice soğudu. Şimdi soğuyan kekin üzerine kremayı döküyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum ve daha sonra bir kaşıkla düzeltiyorum.
Ve son olarak üzerini kapatacak şekilde bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Ve Hindistan cevizini de serptikten sonra tatlıyı dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Evet, ben tatlımı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Fakat sizler vaktiniz kısıtlıysa 5-6 saat dolapta beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Şimdi tatlıyı kare dilimler şeklinde kesiyorum ve servise hazırlıyorum. Ben bugün üzerini sade bıraktım. Fakat sizler dilerseniz kuru incirle ya da dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi hemen bir dilim çıkartıyorum ve sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki benim en sevdiğim tatlılar arasında ilk 3'e giren bir tatlı, İnanılmaz lezzetli oluyor gerçekten. O yüzden daha önce denemediyseniz hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bana güvenerek deneyebilirsiniz ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.